Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın projesi kapsamında genç hükümlülere yönelik tiyatro oyunu İstanbul'da sahnelendi. Genç hükümlüler keşke yapmasaydım dedi. İzleyelim.
Toplumun bütün kesimlerindeki gençlere hitap etmeye amaçlayan Genç Hükümlülere Yönelik Tiyatro Günleri projesinin durağı İstanbul'du.
Bu arkadaşlarımızı e, tekrar e, aktif hayata katıldıklarında sağlıklı bireyler haline getirebilmek. Bunun için biz de bakanlık olarak üzerimize düşeni yapma gayreti içerisindeyiz. Tabii başta Sayın Bakanımız, e, diğer yöneticilerimiz, Sayın Müsteşarımız olmak üzere bu konuda bize her türlü desteği sağlamakta da, sağlamaktalar.
Proje kapsamında hazırlanan Keşke Yapmasaydım adlı tiyatro oyunu Ankara ve İzmir'in ardından İstanbul'daki genç hükümlülerle buluştu.
Bizim tabelamızın üzerindeki isim sadece cezaevi ama bizim tüzüğümüz, bizim kuruluş tüzüğümüzde bizim bir eğitim kurumu olarak hizmet vereceğimizi gösteriyor. Dolayısıyla biz o kapsamda faaliyet gösteriyoruz burada.
İstanbul Maltepe Çocuk Gençlik ve Kapalı İnfaz Kurumu'ndaki yüz altmış çocuk mahkum tiyatro oyununu ilgiyle izledi.
Benden şüphelenmezler abi. Evlat yerine görüyorlar beni.
Keşke Yapmasaydım adlı oyun, kumar tutkusu yüzünden her şeyini kaybeden iki gencin kendilerini yeni bir hayata taşımalarını anlatıyor.
Devlet gerçekten ıslah maksatlı yapıyor her şeyi. Birazcık gayret, bir adım, bu bizim karakterlerimiz o adımı atıyorlar. O adım atıldıktan sonra iyiye gidiliyor zaten. O adıma dair bir umut oluyor buradaki arkadaşlara.
Didar sahnesinin sergilediği ve Adalet Bakanlığı'nca da desteklenen oyunu iki bin gencin izlemesi hedefleniyor.
Evet, keşke yapmasaydım. Oyuncular profesyonel yalnız. Oyunu izleyenler çocuk tutuklu kardeşlerimiz. Allah kurtarsın diyelim.